Dünya çıkmaza girdi. Uyanmış vicdanlara açık mektup. Mehdi'ye ve İsa'ya çağrı. Bu bir çağrıdır. Kurtuluş arayan, vicdan sahibi ve özgür ruhlu insanlara yönelik kutsal bir çağrı. Bir din adamının durumundan yararlanarak kendi düşünce ve inancını yayma veya kendini tanıtma girişimi değildir. Bu çağrı, güncel gelişmeler ile şeytan çocuklarının oyun içinde kurdukları oyunu ve uluslararası ortamda hızla gelişen olayları gözlemleyen, inceleyen, çok çileler çekmiş ve Allah'tan başka kaybedeceği hiçbir şeyi kalmayan bir kardeşinizin tuşlara basmak için güçsüz parmaklarını kullanarak, onlar da yetmediği zaman burnundan yardım alarak her gün azar azar yazıp ortaya koyabildiği samimi düşünceleri ve bir işbirliği önerisidir. Değerli insan, Allah'ın yeryüzünde yarattığı en değerli varlık ve diğer yaratılmışları kollamak gibi büyük bir sorumluluğu olan insan. Dünyamız sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Allah'ın tüm kulları ve canlıları için yarattığı bu uçsuz bucaksız dünyayı şeytanın çocukları herkese dar etmiş, katlanılmaz kılmıştır. Savaş çıkartarak insanların kanı, gözyaşı ve inlemeleri üzerinden silah ve hastalık yayarak bilinçli olarak bozulan insan sağlığı üzerinden ticaret yapanlar, uyuşturucu, kadın ve çocuk kaçakçılığı yapanlar, yeryüzünde her gün artan binlerce ve on binlerce çocuk ve yaşlının ölümüne sebep olan açlık ve sefalette, keza ellerinde her türlü maddi ve manevi kaynaklar olmasına rağmen sorunları kayıtsızca izleyerek insanlık suçuna neden olanlar bugün nasıl olduysa garip bir şekilde hümanizm bayrağını sallıyorlar. Sizin hümanizm aşkınızın uzun zaman önce coşması gerekmiyor muydu? Ama siz bundan daha fazla fesatları olan olaylar hakkında o kadar da paniğe kapılmadınız, yaygara çıkarmadınız, medyayı harekete geçirmediniz. İsa ve Muhammed, ikisine de Allah'ın selamı olsun. Her zaman insanlara Allah'ın istediğinden bahsettiler. Ancak Allah'ın dünyada ona konuşma hakkı tanımayanlar, sözde insanın arzusu temelinde dünyada değişik bir yönetimi İnsanın gerçekleri onun kendisine bile her zaman gizli kalan arzu ve ihtiras, heves ve isteklerini yönetim biçimini oluşturdular. İnsan her şeyin yaratıcısı ve yöneticisi olan Allah'ın istekleri yerine kendi isteklerini tatmin etmek için yaşarsa ne olur? Yüzyıllar boyunca dünyada ne fesatlar olmuşsa tamamının arka planında insanların hırsları var. Savaşlar, cinayetler, soygunlar, insan sömürüsü, kişisel kazanç için halk sağlığının tehlikeye sokulması, uyuşturucu kaçakçılığı ve gençlerin bu işe bulaştırılması, aile değerleri ve üretimin ortadan kaldırılması bunun neden olduğu sayısız sorunlar. Günümüzde insanlar insanla değil, hayvanlarla, hatta eşya ile evlenmek istiyor. Yere göğe kondurulmayan demokrasi bunu normal görüyor, meşrulaştırıyor. Ne yapılabilir? Bu insanın tercihiymiş ve bugün insan bunu istiyormuş. Bu sefer insan istek ve dileklerinin anında karşılanabileceği eğlenceli, kolay, rahat ve konforlu bir yaşam istedi. Sonra bu hayat onu bıktırdı ve intihar yolunu tuttu. Bu onu normal bulan yönetim biçimleri bunu da normal gördü. En demokratik ve en konforlu yaşam koşullarının bulunduğu ülkelerde intihar oranı diğer ülkelere göre daha yüksektir. İnsanın hayali bu değil miydi? Ama hayali gerçekleştirdiğinde yine de bir şeylerin eksik olduğunu fark etti. Neydi eksik olan? Allah'ın iradesi. İnsanın istekleri Allah'ın isteklerinden koptuğunda, bu istekler örtüşmediğinde dünyada şeytani kargaşa ve tiranlık egemen olur. Dünya sahipsiz kalır ve bugünkü haline gelir. Bir insanı evinde tutan şey onun arzuları ve bu arzuların yarattığı yönetim biçimidir. Bugün dünyada sayısız akımlar, yönetim biçimleri var. Ama bunların hiçbirisi takipçilerini mutlu edemedi, huzura kavuşturamadı. İnsanın mutluluk sırrı kendi isteklerini doğru yönlendirmektir. İnsanlığı içinde bulunduğu felaketten kurtaracak olan Allah'ın iradesi, yeryüzünde bu arzuyu gerçekleştirecek olanlar Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Hazreti İsa, insanoğlu gelecek dedi. Hazreti Muhammed, dünyanın sonuna bir gün kalsa bile dedi ve yazılmış gece ve gündüz o günü bekleyin. Yazılmış o günün çabuk gelmesi için dua edin. Kurtuluşunuz bundadır. Yazılmış İsa ve Mehdi ilk önce Kudüs'te buluşacak. Yazılmış zulüm ve sitemle dolmuş dünyaya adalet getirecek. Yazılmış o zaman yardım edilmesi gereken fakir bulunamayacak. Virüs zalimlere iyi bir bahane oldu. İşlerin kendileri açısından iyi gitmediğini ve sonunun yakın olduğunu hissettiler.
Şeytanın ilham ve fikirlerinden yola çıkılarak Demos'un oluşturduğu biçimlerin yetersizliği ve dünyaya verdiği zararlar açıkça ortadadır. Halkın çoğunluğu farkında olmayabilir. Ancak eğitimli ve uyanık insanlar bunu biliyorlar. Yeryüzünde herkese yetecek kadar zenginlik var. Fakat bu zenginliğin adil dağıtımını yapacak ve kontrol edecek bir devlet düzeni yok. O düzen İsa ve Mehdi tarafından oluşturulacaktır. Zalimler ve şeytanlar insanlığın yaşlılık, bilgelik ve altın çağının çok yakın olduğunu fark ederek paniğe kapıldılar. Virüs bahanesiyle insanları kontrol etmek ve şeytanın iradesiyle yönetilen bir dünya inşa etmek için insanın düşüncelerini ve fikirlerini bile kontrol etmelerine ve müdahale etmelerine izin veren bir yapı oluşturmak istiyorlar. Bu cazip tanımlamaların arkasında saklanan ve önceki kölelik yapılarından daha ağır, daha aşağılayıcı olan modern kölelik çağının başlangıcıdır. Yaratılışın hikmeti ve sebebi yeryüzünde Allah'ın iradesini yerine getirmek ve bu arzu ile kutsal hakimiyet kurarak insanlığı onun için düşünülen mutluluğa ulaştırmaktır. İnsanın neye ihtiyacı olduğunu Allah dışında kimse bilmiyor. Çünkü insanı yaratan O'dur. Bunu hisseden şeytan çocukları her çağda Allah'ın iradesinin gerçekleşmesini türlü yöntemlerle engellemeye çalıştılar. Ancak tüm hilelerine ve planlarına rağmen Allah'ın iradesi ve arzusu tüm arzu ve isteklerin üzerindedir. Karşı konulmaz ve yenilmezdir. Bu dilek Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed'in Ehl-i Beyt'in soyundan gelen Hazreti Mehdi tarafından gerçekleştirilecektir ve bunu önlemek mümkün olmayacaktır. Her ikisinin peygamber soyu olmasının yanı sıra Mehdi ve İsa arasında ayrı bir yakınlık bağı vardır. Hazreti Mehdi'nin annesi bir İtalyan ve İsa'nın havarilerinden olan Şemun'un soyundandır. Bu iki parlak sima dinin takipçilerini kardeş yapacak. Şeytanın arzusu ve şeytani arzular boşa çıkacaktır. Günah gelişi geciktirir. Bu bizim sloganımız. Günaha uzak durun ve günah işleyenlere bunun gelişi ertelediğini söyleyin. Mehdi ve Hazreti İsa Allah'a karşı günah işlemeyecek tek bir dünya hükümeti kurmak istiyorlar. Kutsal hakimiyette günaha yer yoktur. Yeryüzünde vaat edilen kutsal hakimiyete ulaşmanın yolu bilerek günah işlemekten olabildiğince kaçmak, akıl ve vicdan kıstaslarına kayıtsız kalmamak, nerede olursak olalım yapabileceğimiz her yerde günaha ve istenmeyen eylemlere nazikçe karşı çıkmaktır. Herkese söyleyeceğimiz en önemli gerekçe günah gelişi erteler sözüdür.
Dünyadaki adaletsizliğe ve zulme her zaman uygun yöntemlerle karşı koymalıyız. Zulüm, adaletsizlik ve kaosun en büyük günahlar arasında olduğunu unutmayalım. Mümkün mertebe yardıma muhtaç insanların yardımına koşmaya acele etmeli ve kimseyi yalnız bırakmamalıyız. Hazreti İsa der ki, komşunu kendinden daha çok sev. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Sizin evinizden kırk ev uzakta yaşayan da komşu sayılır. Kendisini o ileri gelenlerin ayaklarındaki toz olmaya layık bulmayan bu hakir öğrenci şöyle der. kırk birinci evi komşu olarak görmeyecek misin? Onu sevmeyecek, ona nefret mi edeceksin? O aç olduğu halde sen tok yatacak veya kendi rahatlığını onu rahatsız etmek ve kendi tokluğunu onun ekmeğini elinden almakla mı sağlayacaksın? Ve komşulukta yaşayan kırk köy ve kırk şehir senin komşun değil mi? Sen kırk birinci köy veya kasabadan nefret edip ona asker gönderecek, kadınlarını ve çocuklarını öksüz, gözleri yaşlı mı bırakacaksın? Ülkenden kırk bir ülke uzakta yerleşen ülkeler, evet senin komşularındır ve onu kendinden daha çok sevmelisin. Komşusuna göz diken şeytandır. Ondan habersiz kalan ise Allah'ın iradesinden uzak kalandır. Onun gelişini hızlandırmak için her sabah ve akşam Allah'a dua edelim. Allah'ın adı ile Allah'ım, her şeyi ve herkesi sen yarattın. Herkesin yaşam ve ölümü senin elindedir. Ve insanı yeryüzünde sana en çok benzeyen ve en değerli varlık olarak yarattın. Ve ona dedin ki, sana sende yarattığım yüksek ilahi ve ruhsal yetenek ve becerileri keşfedip geliştirmen için özgürlük verdim. Ve sen bu özgürlük ve özgür seçimle benim tarafımdan sınanmaktasın. Özgürlüğünü günah için kullanma. Günah senin ruhunu hasta eder ve dünyaya zarar verir. Yeryüzünde kibirle gezme. Yeryüzü sana emanettir. Yuvasına yem götüren karıncayı bile rahatsız etme. Tersine yardım et. Hiçbir canlıya zulüm etme.
Bilakis de Allah'tan başka yardımı bulunmayanlara. Kimsenin payına göz dikme ve haksız yere tek bir lokma yeme ki o yediğin lokma karnında ateş olur, seni ve seninle birlikte olanları yakar. Allah'ım, kullarından bazıları şeytanın insana olan güvenini haklı çıkardı. O senin huzurundan kovulduğunda ve ona Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin zuhuruna kadar süre verildiğinde senin halis kullarının dışında onların hepsini yolundan saptıracağım dedi. Bugün insanlıktan nasibini almamış, rezil ve aşağılık şeytanın peşine takılarak yoldan sapanlar yeryüzüne fesat ve kötülük saçıyor. Savaş ve silahlarla gözleri yaşlı bırakıyor. İlaç satmak için hastalık yayıp hayatı senin kulların için cehenneme çeviriyorlar. Allah'ım, Hazreti İsa ve Mehdi'nin gelişini hızlandırarak şeytanın çocuklarına engel ol. Senin arzularına karşı gelenlerin arzularını içlerinde bırak. Senin planladığını alaşağı etmeye kalkışanların planlarını alaşağı et. Senin düzenini bozanların hayatlarının düzenini boz. Nesil kesenlerin neslini kes. Soy kurutanların soyunu kurut. Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa'nın gelişini engelleyenleri engelle. Bizim hazırlığımızla Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa'nın gelişini çabuklaştır. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin dostlarının ve onları bekleyenlerin kalplerini güçlendir. Onları sevmeyenlerin ve düşmanların kalbine korku sal. Onların gözünde sayılarımızı arttır. Bizim gözümüzde onların sayılarını azalt. Bizi Hazreti İsa'nın ve Hazreti Mehdi'nin gelişini müjdeleyen, yollarını kolaylaştıran, onları halka tanıtan, onların dost sayısını arttıranlardan et. Bizi onların geliş haberlerini alır almaz onlara doğru acele edenlerden ve canımızı seve seve onlarına, davalarına feda edenlerden et. Bizi İsa'yı ve Mehdi'yi dinleyen, onlara gönül veren, itaat eden ve onlara yardım edenlerden et. Bize iman ver, sebat ver, sarsılmaz bir irade, çelik bilek ver. Bizi bu yolda sağlam kayalar gibi saflar halinde dizilenlerden et. Allah'ım, Nuh'un dua ettiği gibi sana dua ediyoruz. Onlara imkan tanırsan kullarını yollardan saptıracaklar. Allah'ım, Hazreti İsa'nın ve Hazreti Mehdi'nin gelişini hızlandır ve şeytanın çocuklarının kullarını azdırmasına izin verme.
İnsan beyni senin merkezin ve meskenindir. Bu merkez ve mesken şeytanın avlanma ve oyun alanı haline gelirse insanlık yok olur. Allah'ım, Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin gelişiyle insan beynini şeytanın ve şeytan gibilerinin esaretinden kurtar. Ey merhametli olan Hazreti Muhammed ve Hazreti İsa'nın, onların kitaplarının, dökülen masum kanların, ağlayan kalplerin ve gözyaşlarının yüzü suyu hürmetine. Şeytanın çocukları insanları korkutuyor. Onlara umut olmalıyız. Herkes günde iki kez Allah'a dua etsin ve Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'yi yardıma çağırsın. Kardeşinizin bu çağrısını dünyanın tüm din takipçilerine ve vicdanlı insanlarına çeşitli şekil ve yöntemlerle iletmenizi rica ediyorum. Geliş hepimizin yararınadır. Zuhur hepimizin yararınadır. Yalnızca Allah'tan korkmalıyız. Böyle olduğu takdirde Allah şeytanların bizden korkmasını sağlayacaktır. Şeytanın vaat ettiği konfor ve rahat yaşam bizi kandırmasın. Bu inceden inceye hesaplanmış bir kontrol aracı ve yöntemidir. Rahatlat, uyut, eğlendir, meşgul et. Medyaya da her zaman şüphe edelim. Zira onlar Allah'ın iradesine hizmet etmemektedir. Panik yapmayalım ve yolumuzdan asla caymayalım. Sabırlı develer gibi havlayan köpeklere yukarıdan bakalım ve geçelim. Her sabah ve her akşam mutlu ve mesut şekilde gökyüzüne aynı şarkıyı içtenlikle hep beraber söyleyen, yere ve yeme bağlanmayan özgür kırlangıçlar gibi olalım. Sözümü özgür ruhlu Hristiyan kardeşimiz Hugo Chavez'in sözleriyle bitiriyorum. Kur'an onların döneceklerini söylüyor. İsa on ikinci İmam Hazreti Mehdi'nin elinden tutacak ve onlar birlikte dönecekler. O zaman bütün dünyaya barış gelecek. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'ye sesleniyorum. Çabuk gelin, acele edin, gelin, çabuk gelin, acele edin. Dilman Şahmerdanlı, gelişi bekleyen adam.